Beni takip ediyorsan 50 euro. Sen değil başka arkadaşın takip ediyorsa 10 euro.
Nokta mümin 45.
Aynen.
Takip ediyorum abi.
Gösterirsen 50 euro vereceğim. Sen değil başka arkadaşın takip ediyorsa 10 euro vereceğim.
Evet abi, takip ediyorum.
Güle güle harca, dikkat et kendine.
Teşekkür ederim abi.
Takip ediyor mu? Gel göster. Takip ediyorsan 50 euro vereceğim bu sefer. Eyvallah kanka, sağ olasın. Şöyle güle güle harca, dikkat et kendine, tamam. Hadi Allah'a emanet. Oo, merhabalar abi. Beni takip ediyorsan 50 euro. Sen değil başka arkadaşın takip ediyorsa 10 euro vereceğim abi.
Takip ediyor muyum hatırlamıyorum.
Bir bakalım abi.
xmumin45.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben takip etmiyorum.
Şaka yapıyorum.
Ama arkadaşım takip ediyor.
Bakabilir miyim abi? Kameraya gösterebilir misin?
Arkadaşım takip ediyor. <laughs> Ettim, ben de takip ettim.
Yok.
Ben 10 euromu alayım abiciğim.
Buyur abi.
Evet, 10 euromu alayım. Tamam.
Abi hayırlısı olsun. Güle güle harca. Allah'a emanetsin abi. Takip et. Birdahakine sende kazan.